Amerikan basın kuruluşu CNN, Trump'ın 2024 seçim kampanyası kapsamında New York kenti ile Florida eyaletinde düzenlediği bağış toplama etkinliklerinde yaptığı basına kapalı konuşmalara ulaştı. Ses kayıtlarında Trump'ın Putin'e, "Eğer Ukrayna'ya girersen Moskova'yı yerle bir edene kadar bombalarım, başka çarem yok." dedim. O da bana inanmadığını söyledi ama bence %10 kadar inanmıştı ifadeleri yer aldı. Benzer bir uyarıyı Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e de Tayvan konusunda yaptığını anlatan Trump, "Ona Tayvan'a saldırırsanız Pekin'i bombalarız dedim. Beni deli sandı ama sorun yaşamadık." diye konuştu. Trump, dönemin Amerika Başkanı Joe Biden yerine kendisinin görevde olması halinde Ukrayna ve Gazze'deki çatışmaların yaşanmayacağını da savundu. Ses kayıtlarında Trump'ın Amerika'daki üniversitelerde Filistin'e destek amacıyla düzenlenen gösteriler hakkında da açıklamalarda bulunduğu duyuldu. Göstericileri ülkeden sınır dışı etmenin protestoları durduracağını savunan Trump'ın ses kayıtlarında, "Protestolara katılan öğrencileri ülkeden atardım." ifadeleri yer aldı.